Değerli gıdacılar, tekrar bir çekim. Brezilya e, ürünlerini çekmek istiyorum. Burada farklı farklı Brezilya firmaları var. Ürünlerine bakacağız. Şöyle devam edelim. Buradan başlayalım. Evet. Brezilya ürünleri gördüğünüz gibi bakliyat ürünleri var. Baharat şirketi şöyle. Ürünlerin ismini de çekiyorum. İlgi duyduklarınızı internetten bu şekilde bakabilirsiniz. Atıştırmalık marshmallow ürünleri. Şöyle. Kekler. Kekvari ürünler. Atıştırmalık bisküvi. Şöyle Batuccio diye bir firma. Paketlemelerini görüyorsunuz. Farklı. Kuru yemiş firması. Farklı bir çeşit burada görüyorsunuz. Şöyle devam edelim. Karşıya geçelim. Sosis firması. Bakliyat. Bakliyat çeşitleri var. Şöyle. Burada da farklı meyveler var. Kafe. Yer fıstığı. Şöyle. Cips. Ee, pardon cips değil bu. Donmuş e, patates e, ürünleri. Görüyorsunuz böyle. Bu şekilde. Çikolata firması. Çeşitlere bakabilirsiniz. Şöyle içine doldurulmuş Nestle üretim yapıyorlar. Gördüğünüz gibi. Buradan şöyle devam edelim. Bakliyat çeşitleri. Daha çok superfood ürünleri var böyle. Bin bir çeşit. Pirinç. Gördüğünüz gibi farklı farklı pirinçler var. Bu arada e, dünyada çok yüzlerce farklı pirinç var. Onu da söyleyelim. Şöyle bir şey yapmışlar. Açai. Hello. Thank you. I come back. Okay. Şöyle çocuklar için atıştırmalık ürünler görüyorsunuz. Şuradan firmanın ismini de görebilirsiniz. İnternetten bakabilirsiniz. Hello. <laughs> Evet. Thank you. Bye. Şöyle baharat firması.
Açai e, dondurmalar e, yapmışlar. Kurutmalar yapmışlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Firmanın ismi de bu şekilde. Burada yine farklı farklı ürünler var. Spaghetti de Palmito herhalde spagettinin karışık ürünler. Organik ürünler. Şöyle atıştırmalık şekerlemeler. Buradan devam edelim. Yine atıştırmalık ürünler. Gördüğünüz gibi farklı paketleri var. Paket e, önemli. Tasarımlar önemli. Onları söyleyelim. Şöyle kekleri. Bu bir patates firması. Gördüğünüz gibi sanayi için çalışıyorlar herhalde. Patatesler böyle. Şöyle kinoalı ürünler. Farklı farklı ürünler. Burada yine atıştırmalık ürünler var. Bizim Türkiye'deki atıştırmalık ürünler benzeri. Şöyle şu şekilde. Firmaların ismini dediğim gibi çekiyorum. Oradan görebilirsiniz. Eğer ilgi duyulursa firmalara. Ee, renkler canlı. Bu sene tasarımlar canlı. Onu söyleyeyim. Yeni inovasyon ürünlerinde e, renkler farklı ve canlı. Onu dile getirelim. Ee, bir fıstık firması. Bir çeşit yer fıstığı tabii ki görüyorsunuz. Şöyle. Ee, devam edelim. Açai gördüğünüz gibi konsept yazıyor. Şöyle farklı farklı ürünler. Renkler gördüğünüz gibi canlı, farklı. Firmayı buradan görebilirsiniz. Bakliyat firması Mısır. Şöyle devam edelim. Soslar. Bunlar sos mu diyelim, pekmez mi diyelim, öyle bir şeyler görüyorsunuz. Çikolata, fındık kreması şöyle. Sonra diğerlerine devam edelim. Reçeller. Görüyorsunuz tasarım biraz daha farklı Avrupa'dakilerinden. Şöyle yapmışlar. Antipastalar, diğerleri. Şöyle devam edelim. Amazon Açai diye bir şirket var. Şöyle.
Brezilya'da galiba e, yer fıstığı var bayağı, çünkü birçok yer fıstığı firması gördüm. Şöyle devam edelim. Şekerleme ürünleri. Şöyle şöyle meyve suları da var tabii ki. Devam edelim. <clears throat> Buradan bizim Türk devam edelim. Şu ilginç ufak çocuklar için bir ürün. Şöyle görüyorsunuz. Bence bu bizim Türkiye'de eskiden çocukken olan ürünler benzeri bir ürün. Şuradan yazam diye internetten araştırabilirsiniz, görebilirsiniz. Şöyle devam edelim. Karşı tarafta farklı e, şekersiz ürün firması var. Şekersiz ürün firmaları da e, çoğalmaya başladı. Bunu da söyleyelim. Artık e, dikkat ederseniz e, PepsiCo, Coca-Cola e, zero ürünler çıkarmaya başladı. Bu e, Avrupa'da gitgide çoğalacak. Mümkün olduğu kadar zero e, ürünler değişecek. Bunu şimdiden söyleyeyim size. Soslar, acı sos gördüğünüz gibi farklı farklı. Devam edelim. Burası hep e, Brezilya firmaları görüyorsunuz. Bayağı canlı. <coughs> Farklı farklı ürünleri var. Hello. Thank you. Çikolata hediyetler. Çekelim neleri var. Şöyle.
Chocolates made in Brazil.
Thank you. Firmayı e, buradan da görebilirsiniz. Thank you. Brezilya bölümünde herhalde burası ticaret odası gibi bir şey. Kahve yapıyorlar herkese. Ben de biraz önce içtim. Süper bir kahveleri var. Onu söyleyeyim. Şöyle devam edelim. Kahve. Çikolata, e, şekerleme ürünler. Türkiye'de olduğu gibi. Bu açai ürünleri çok e, ilginç. Her yerde var. Onu söyleyelim. Şu, şu şekilde bir şeyler var. Atıştırmalık ürün yine. Burası bayağı kalabalık. O yüzden şuradan devam ediyorum.
Dediğim gibi şekersiz ürünler sektörde çoğalacak. Özellikle Türk üreticilerine şekersiz e, konu üzerine araştırma yapmalarını tavsiye ediyorum. Şöyle bir ürün. Ve ondan bir Türk yeri var burada. Ee, Özbeyoğlu. Onu da çekelim. Kuru yemiş firması. Şuradan. Ee, Samsun'daymış, biraz önce görüştüm. Samsun'da olan bir firma. Herkesin bilgisine şöyle devam edelim. Yan tarafta bir tane daha e, Türk firması var. Filiz, e, kolay gelsin. Filiz diye bir marka. Şöyle çeşitlerini çekeyim. Görebilmeniz açısından böğürtlen reçeli var. Helvala diye bir ürünü var. Sürmelik ürün böyle. İlgi duyan internetten bakabilir. Kolay gelsin. Şöyle devam edelim. Ekvador e, firmaları da var. Çay tabii ki görüyorsunuz. E, bu galiba kayısı çayı olabilir. Yani neler yapıyorlar neler. Farklı ürünler. Şöyle yine farklı ürünler. Ne olduğunu bilmiyorum, onu söyleyeyim. Beyaz çikolata ve diğerleri. Şöyle farklı farklı. Yine bir e, galiba Vietnam ürünü böyle. E, Frankfurt'tan Greyfurt firması da burada. Gördüğünüz gibi Nutella e, ürünleri, Kabizan, e, Ferrero, e, Red Bull ürünlerinin pazarlamasını yapıyor. Burada başka bir e, aloe vera içeceği. Aloe vera görüyorsunuz. Aloe vera ürünleri de çoğaldı sektörde. Bu da önemli. Şöyle devam edelim. Ee, Nergis firması da ilk defa bu sene e, stand açtı. Standında kendi markası Gülcan markası var biliyorsunuz. Gülcan markası Nergis'e ait. Yine e, Balkan ürünleri, farklı farklı turşuları. Burada e, ürün yemek pişiriyorlar, dağıtıyorlar diğer markaları. E, Arap markası da var biliyorsunuz. Onlara ait. Şöyle güzel bir bölüm yapmışlar. Çay da veriyorlar. Burada gördüğünüz gibi ürünleri de turşuları da hazırlamışlar. Böyle farklı bir olmuş. Gülcan markasının bir sürü çeşitleri var. Bakliyatından tutun reçellerine kadar. Şöyle çayı da var. Devam edelim.
Baha, e, farklı farklı Arap ürünleri, içecek markaları gördüğünüz gibi. Şöyle baharatları da var. Şöyle Gülcan gördüğünüz gibi markasının tüm çeşitleri, baharatları. Burcu markasını da Avrupa'da e, Nergiz yapıyor. Onu da söyleyelim. Aynı zamanda Torku'yu da e, Torku'yu da yapıyor. İnşallah. E, Torku markası da Nergiz'de. Onu da şöyle çekelim. Diğer ürünleri şöyle. Gastronomi için de ürünleri var Nergiz'in. Onu da gösterelim böyle. Lorena markası da kendisine ait. Nergiz'e. Tam süt markası da aynı şekilde. Şöyle görüyorsunuz zaten bir sürü çeşitleri var. Şöyle görelim. İlk defa bu şekilde e, fuara katıldılar. Bence dolu dolu bir e, yer bu anlamda. E, Jaffa e, meyve suları da sektörde önemli. Onu da söyleyelim. Şöyle çeşitleri görebilirsiniz. Buradan e, bayağı kalabalık içerisi, o yüzden rahatsız etmeden çıkacağım. Nergiz'in kataloğunu da şöyle görebilirsiniz. İnternet sayfası da var. Oradan şey yapabiliyorsunuz. Şöyle renkli bir stand oldu. Onu da söyleyelim. Yukarıda markaları görebilirsiniz. Hangi ürünleri sattıklarını. Bu anlamda Avrupa'nın köklü firmalarından. Bunu da çekmiş olalım. Ve burada başka bir bölüm var. Devam edelim. Ee, şuradan Gülcan markasının dolap ürünleri de var. Tam süt ürünleri de gördüğünüz gibi. Şöyle birçok çeşit var. Bu anlamda Gülcan'ın e, Arap ürünleri de var. Arapların tükettiği ürünler. Şöyle devam edelim. Dolabı açayım ben. Daha güzel gözüküyor. Gülcan ayranları, diğer ürünler. Gülcan çeçil peyniri, Nabulsi. Bunlar Arap sektörü için ürünler. Farklı farklı ürünler. Şöyle görüyorsunuz. Akfa, Akfa da Hollanda'da biliyorsunuz salça konusunda e, pazar lideri ve diğer e, ürünler de var. Nergiz'in bir de Aksiyon markası var. O da kendisine ait. Buradan devam edelim. Ee, burada Hindistan e, Indian bölümü var. Buraya da girelim. Burası galiba hazır yemekler var. Gördüğünüz gibi. Soslar mı diyelim, yemeklere karışım mı diyorum. Biliyorsunuz Hindistan'ın çok farklı e, ürünleri var. Şöyle farklı farklı soslar, e, tavuk Şöyle masala sosları falan ciddi şekilde. Pirinç tabii ki basmati pirinç, e, Hindistan deyince e, ön plana çıkıyor. Burada onların hepsi var. Yemek pişirip satıyorlar. Şöyle burada da kapatmak istiyorum. Brezilya bölümüyle başladık ama diğer ürünleri de e, bölümleri de çekmiş olduk. Şöyle Brezilya'da da bitirelim. Herkese saygılar.